Tohum biriktir, geleceği değiştir.
Merhaba çocuklar.
Ben taptaze bir elmayım.
Ben de tatlı mı tatlı bir kirazım.
Ben kocaman bir karpuzum.
Şimdi size leziz birer meyveye nasıl dönüştüğümüzün hikayesini anlatacağız.
Hepimiz bir zamanlar minicik birer tohumduk.
Toprakla buluştuk.
Rüzgar çıktı.
Yağmur yağdı.
Filiz verdik.
Güneş açtı.
Toprağın kalbinde kök saldık.
Büyüdük.
Olgunlaştık
ve lezzetli meyvelere dönüştük. İşte bu küçücük tohumlardan meyve ve sebzelere nasıl dönüştüğümüzün hikayesi. Tohum yaşamımızın devamlılığı için ne kadar da önemli değil mi? Hadi şimdi sen de yediğin meyve ve sebzelerin çekirdeklerini tohum kumbaranda biriktirmeye başla. Yağmur mevsimlerinde bizi toprakla buluştur.
Tohum biriktir, geleceği değiştir.